Hava bir açıveriyor, bir tekrar gene toplandı. Onlar dışarı mı gitti oyun ne?
Ya orada
Oyun oynar.
Dışarıdalar.
dışarıda
Ha.
Oynarlar.
Ne oynarlar dayı?
Görmedim onu ben.
Lan şu taraf.
Orada da bana yanında sındılar onlar ya. <laughs>
Az sonra bir yağmur. Hepsi burada kaçacaklar.
Yağmur var mı? He?
Hı.
Onlar da dışarı çıktı.
Saat kaçta var?
Hava bozdu.
Hı?
İki arası, üç arası.
Onu.
Gene maşallah şükür ya.
Vallahi iyi yağdı.
İki üç gündür bir gün ara verdi cuma.
Evet.
Senin ne var malın?
Mal yok benim. Fidan şey işim var benim. Zeytin.
Zeytin var.
Hmm.
Ne?
Var mı senin zeytin?
Evet.
Satıyor mu? Kaçtan?
Yüz. So
Ne?
Zeytin.
sorbalım.
Zeytin.
Cinsi ne?
Ayvalık da var, Gemlik de var.
Anama bir sorayım. Olmazsa senden alalım adla.
He, şurada işte tezgahta var, bak istersen. İyi yani.
İkisinden de şöyle birer ikişer tane götüreyim.
Ha.
Ayrı ayrı cebine kat. <laughs>
Bir, bir sağ ya.
<laughs> Ne diyeceğim?
Yok. Biri şurada, biri şurada.
Ha, yok bakmaya gerek yok. Şey,
Almadıysa birden.
şu bir şeyde çalışırmış. Şu yukarıda şöyle zayıf bir adam Şaban var. Ben oyun oynadık. O aldı. Geçen aldı bir on kilo. Bu onu da almış. O da var, o da benim de.
Şey mi ki İsmet mi? Zayıf mı?
Zayıf. He.
İsmet'ti.
İsmi?
Şu ne Gepçenin yanında çalışırmış. Ne define mi ararlar, ne ararlar ne?
Define değil ya.
Ne? Gepçe ne çalışır orada? Yukarıda bir değilmiş.
Toprakta mı?
Neyde çalışırsa.
İsmet'tir o ya, Küncü. Hı, zayıf var.
Ha yukarıda mı? Bu kısa boylu mu bencili?
Hı. Kısa, zayıf.
Küncü
Adam.
Küncü işte.
küncü.
Hı. Şaban filan ha oyun oynardık falan.
Tamam işte genellikle Şaban'la şeydi.
Küncü İsmet.
Küncü İsmet.
Hı.
Küncü İsmet de iyi.
Küncü.
Ha doğru, Küncü İsmet. Etek zannettim ben. Ne, onunla oynamazdı.
Ne şey İsmet mi?
Ha, onun oyun oynamazdı canım da.
Ha şey neydi o? Kamer İsmet mi? Ne derler ona?
Gene de efendim bir şey ararlarmış ona.
Hani
Makine öyle ruhsatlı çalışırmış.
Yok. Şeyde şeyde.
toprak kazarlar tepede.
Tepede.
Toprak ne?
Oradan taş romanın başına akıverin gelin.
Onlar şimdi gelir.
Ya orası
Hı?
Onlar şimdi gelir.
sıcak diye şey ettik ama da.
İyi de Ender'e sıcak olur.
Gel yet gel yet.
Buraya tam iyi geliyor.
Ender'e sıcak olur şimdi Ender de.
Ulan sen şuraya otur.
Yanısın Ender de.
Ben yanayım diye oturacağım zaten.
Allah Allah.
O kadar hastayım ben geleyim.
Sen orada o zaman tam dibine otur zobanın. Ben şurada bak şurada oturacağım.
Buraya oturayım mı? Az sonra şöyle diye değiştirim dayı seni şöyle döndürdüm.